Aha vallahi yorum geldi. Sefer aşağıda yorum geliyor. O Elif Bozuk ilk geldi. Hoş geldin Elif Bozuk. Sesim geliyor mu? Vallahi ilk defa oldu vallahi. yirmi kez denedim olmadı. Geliyorsa bir sıkıntı yok o zaman. Tamamdır o zaman. Kaç kişi? Oo, sen ilk geldin. Tamamdır. Bir maç oynayalım sonra yayını kapatayım. Merhaba, merhaba, hoş geldin Gamze. Ha, bunu oyunu çok seviyorum ya. Eskiden hep oynuyordum bunu. Akşama yayını kap açacağım pren- şey, bak prenses diyecektim. Elif Bozok. O zaman kabul edeceğim. Yapma ya. Bir şey önemli değil ki. Kaç kişi yayında? İki kişi. Sadece Elif ve Gamze. İki tane kaldı. Bu iki tane nerede? Hı.
Prenses maalesef. Selam o aleyküm selam. Hoş geldiniz. Büyük bir şey var ya, onu bir türlü öldüremiyorum. Ha bunu mu? Prenses maalesef evde değil. Elif Buzu. Şehir dışına çıkmış. Kuzenlere gitmiş var ya. Selam aleyküm selam. Dün mü konuştunuz? Evet. Dün geldi tekrar gitti işte. Dererere. Akşama yine açacağım. Ama hepinize birlik ayıcık vereceğim o zaman. O zaman isteğinizi kabul edeceğim. Ya. Yayın ne kadar sürecek? Şimdi kapatacağım zaten. Herkes haberi olsun arkadaşlar. Abi. <laughs> Tüleli olmadı. Arkadaşlar bak, arkadaşlarınızda haberi olsun. Bu akşam canlı yayın bütün takipçilerime birlik ayıcık vereceğim. Şu an beş yüz tane birlik ayıcım var. Haberiniz olsun. Şöyle göstereyim. Birlik ayıcık. Yani çok. Yani bu akşam tüm takipçilerime vereceğim. Ya. Şimdi yayını kapatacağım. Birlik ayıcık almaya devam edeceğim. Bu arada birlik ayıcık tekrar geri geldi ya. Bu ne ya? Bu admin bize dalga geçiyor galiba. Bak bu kötü oldu işte. Ama birlik ayıcık çıkmak zor. Şansa bağlı. Neyse yayını kapatayım. Abi o kadar birlik ayıcık nerede aldım işte haberin diye. Tamamdır. Yayını kapatayım. Akşama tekrar açacağım. Ama akşama tam üç dört saat böyle açık olacak canlı yayın. Ya. No, kapatma. Ama şu an müsait değilim. O yüzden. Şu an tek diğer odaya gitmişim. Diğer bu oda da soğuk. Ya. Akşama tekrar açacağım. Açmadan önce bir saat önce bir saat erken size haber veririm. Tamam mı? Şimdi kendinize iyi bakın.